Selamlar herkese, Serdar Başkan ben, süper video ile karşınızdayım. Bu videoda karanlıkta parlayan bir ampul yapacağım. Ampul normalde karanlıkta parlaması için ama benimkinin içinde mesela şunu kullanacağım. İçinde herhangi bir aydınlatma düzeneği olmayacak. Bunun içini boşaltacağım. İçine parlayan epoksi reçine koyacağım, dolduracağım. Daha sonra onu bu küpün içinde başka bir katman epoksi reçinenin içine hapsedeceğim. Burada karanlıkta parlayan epoksi reçine pigmentlerim var. Mavi kullanacağım ama burada yeşil de var. Bunları bir ayırt edeceğim. Her neyse. Şimdi ilk olarak ne yapacağım biliyor musun? Bu ampulün içini boşaltacağım. Artık sıradan akkor ampuller bulunmuyor. Eskiden biz çocukken olanlar, genç ve çocuk izleyicilerim bunu bilmezler. Her neyse, bu böyle led. Bunu şimdi güzelce buradan oyacağım. İçini boşaltacağım. Daha sonra bunun içine parıldayan epoksi reçine dökeceğiz. Burayı istiyorum. Şunu kırmadan çıkarabilirim diyordum ama çıkaramıyorum. Ah, evet.
Evet. Bravo.
Sonunda çıkardık. Şimdi e, şuralarını temizlemem lazım ki bunu böyle küpün içine koyduğumda kenarlarında abuk subuk şeyler kalmasın.
Aha!
Ya bu tür işlerde gerçekten böyle inanılmaz ya. İnanılmaz gerçekten.
Demin kırılacak dedim. Şimdi kırıldı.
Baştan başlayacağım şimdi. Bu da kırıldı.
Başka bir tanesinin daha içine oydum. Aa, lütfen. Evet, ampulleri hazırladım. Bakın böyle ama bu şu maalesef çatladı. Bunu yedek olarak ayıracağım ne olur ne olmaz diye. Bunu kullanacağım arkadaşlar. İçindeki havayı, içindeki tozları falan güzelce dışarı püskürttüm. Şimdi bunun içine böyle fosforlu bir epoksi reçine hazırlayacağım ve dolduracağım. Sonra bunu kürlenmeye bırakacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet, bu arada bakın bunlar da fosforlu pigmentler. Şöyle göstereyim size. Ben mavi olanlarını kullanacağım şu şekilde. Yeşil olanları da var. Bunları da belki başka bir projede kullanırım. Evet, böyle parlıyor. Bir de buna böyle U V vurunca biraz böyle U V depolatıyorsunuz bunlara. Bunlar çok daha parlak hale geliyor. Baksanıza nasıl parlıyorlar. Evet, vakum haznemi hazırladım. Şimdi bunu bunun içine yerleştirelim bakalım. Buraya yerleştiriyoruz. Amaç içindeki hava kabarcıklarını almak. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. Aynen. Bu e, vakum haznemi ZEROVAC sağ olsun gönderdi bana. Kendinin bir ürünü. Burada pek çok işte kullanacağım kendisini. Bir önceki videoda da kullanmıştım hatta. Şimdi bunu bir çalıştıralım bakalım. Neler oluyor? İlk defa bu arada ben de bu işlemi yapacağım. Acemisiyim. Burayı kapatalım. Bunu biraz açalım. Evet, bakın bir takım hava kabarcıkları var. Bir vakumlayalım ya. Evet, yavaşça vakumluyorum. Evet, ufak ufak kabarcıklar çıkmaya başladı gördüğünüz gibi.
Yakınlaştırayım şöyle bir. Evet, basınç azaldıkça üzerindeki çok daha fazla köpürüyor. Şimdi alabildiğim kadar alacağım içerideki havayı. Makineyi kapatacağım. Biraz vakum altında bekleteceğim. Daha sonra bu işlemi belki birkaç kere tekrarlayacağım. Şu an bayağı ayran gibi köpürdü. Okey, şimdi bunu kapatalım. Biraz bekleyeceğim bakalım neler olacak. Şimdi bir ufak ufak salalım bakalım havayı tekrar içine. Çok yavaş salacağız. Evet, aldığımız kabarcıklar şu an patlıyor. Patlamayanları da yakarak yok edeceğim. Evet, şu an eşitlendi. Bunu kenara alalım. İçeride neredeyse hiç kabarcık kalmamış. Evet, şu an kabarcıkların çoğunu aldım. Burada silikon kalıbıma buradan biraz şimdi bundan koyacağım. Şunu bir koyalım bakalım. Evet, e, bu da bana ampul için yeterli olacak. Şunu bir kenara alalım. Şimdi buraya pigment karıştıracağız. Pigmenti yoğun karıştıracağım ki o fosfor efektini bize yüksek yüksek versin. Koyalım bakalım. Karıştırmak istiyorum şimdi. Koyalım. Şöyle ışığı kapatıp bir bakmak istiyorum ya nasıl parlıyor diye. <laughs> Baksanıza nasıl parlıyor. Evet, inanılmaz parlıyor. Biraz böyle ışık vurayım üzerine. Şimdi daha çok parlayacak bak. Uuu, bir de U V vuralım. Çok iyi.
Evet, bunu güzelce karıştırdım, vakumladım. Şimdi ampulleri dökme zamanı geldi. Bakalım nasıl olacak. Evet, tepeleme doldurdum. Zaten alt tarafı olmazsa biraz zımparalarım daha sonra. Şimdi bunu da şöyle şu şekilde çevireceğim ve bulaştıracağım. Bu akacaktır büyük ihtimalle ama geri yerine yine de yapmaya çalışacağım bakalım. Evet, şimdi bunların kürlenmesini bekleyeceğim. Şununla biraz uğraşabilirim arada sırada ama onu zaten e, yarın bakacağız sonuca. Şimdi bu ışıkları kapatalım. Nasıl görünüyor bir görelim. Ondan sonra da yarını bekleyelim. Ha, çok iyi görünmüyor mu? Şu. Bir dakika. <laughs> Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Evet, aradan yaklaşık on iki saat on altı saat civarında bir süre geçti ve bunun içine koyduğum e, fosforlu epoksi reçine kürlendi ve içinde çok enteresan desenler oldu. Işıkları kapattığınızda da çok güzel görünüyor böyle. E, tam tahmin ettiğim gibi oldu. Şimdi bunu böyle buraya koyacağım ve üzerine bir kat daha epoksi dökeceğim. Sonrasında bunu çıkaracağız kalıptan ve çok enteresan bir şey çıkacak ortaya. Çok merak ediyorum. Evet, biraz vakum yapalım dostlar. Şimdi bunu aldığım yerdeki abicim sağ olsun. Hiç hava kabarcık kalmayacak şekilde güzelce vakumladım. Kalıbımı buraya getirdim. Şimdi ne yapacağım? Bunu üzerine dökeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle çok yerlere dökmeden dökelim bakalım.
Evet, biraz daha koysam mı? Bir bakayım. <laughs> Çok iyi. Biraz daha koyalım bakalım. Evet, doğru hesaplamışım hacimleri. Evet, şu an dışında silikon olduğu için tabii tam belli olmuyor. Ama şuradan baktığımızda gayet güzel bir şeye dönüşecek gibi görünüyor. Özellikle karanlıkta çok güzel bir şeye dönüşecek. Aa, bir ışıkları söndüreyim, bir daha bakayım. Evet, bakın karanlıkta da böyle görünüyor. Yaklaşayım biraz. Evet, şimdi bunun kürlenmesini bekleyeceğiz. Herhalde bir yirmi dört saatte ya da otuz altı saatte bu kürlenecektir. Sonrasına bakacağız. Evet, böyle bir şey oldu. Bakalım bunu kalıptan nasıl çıkaracağız? Acaba zor bir şey mi bunu çıkarmak ya? Çıkardım. Aynen. İşte çıkardım. Ulan çok ilginç oldu be. <laughs> Işıkları kapatalım. Biraz daha ışık verelim bakalım. Uhu. Şöyle yapalım. Evet, karanlıkta kendi kendine parlayan ampul projemi bitirdim. Ama bu çok istediğim gibi olmadı. Yani çok içime sinmedi. Okey, e, karanlıkta falan ufak bir estetik duruyor ama ya anlamadığım bir şekilde şöyle yakından göstereyim. Epoksiyi döktükten sonra, yani şu katmanı döktükten sonra ampul çatlamış çeşitli yerlerinden ve içine E, bazı yerlerine bu mavi epoksiden girmiş, bazı yerlerine girmemiş ve görüntü bozuldu. Bakın şurada da çökme ve kabarcıklar olmuş. Yani bunları düzeltebilirim gerçi. Bunlar şey değil, zımparayla vesaire giderilebilir ama bu bir kenarda dursun. Şimdi kendime hem beni tanımlayacak bir şey yapmak istiyorum. Bakın burada minik bir erlinim var. Erlenmeyer'im var. Bunun içine yeşil parlayan fosforlu pigmenti koyacağım. Daha sonra bunu kalıbın içine yerleştireceğim. Evet, şu kalıbın dibine de yeşil hazırladım. Şöyle. Çok fazla koymama gerek yok. Olur. Evet, şimdi bunların kürlenmesini bekleyeceğiz. Evet, minik şişem hazır. Bu daha güzel parlıyor. Ampulden daha iyi oldu. Güzel bir şey yapacağım ya. Burada hemen şunu göstereyim. Tabanına yeşil döktüm. Böyle tuhaf bir şekilde parlayan bir taban yaptım. Bunu bunun içine yerleştireceğim. Şimdi çok hafif yeşil, bunu dolduracak kadar tekrar bir epoksi hazırlayacağım. Epoksi reçine hazırlayacağım. Ondan sonra bunun üzerine dökeceğim. Umarım bu sefer olacak ve bu kırılmayacak. Evet, sekiz yüz yetmiş beş. Karıştıracağız bunu. Evet, şimdi şurada çok az bir yeşil damlatacağım içine. Sanki böyle ışığı vurduğunda, parladığında yani karanlıkta şey, deney tüpüm, erlenim, erlenme yerim. Sanki böyle etrafa radyoaktif kimyasal bir şeyler salıyormuş gibi olacak.
Oo.
Saydam yapmayacağım. Biraz hafif bir yeşil yapacağım yani.
O kadar mı az?
Ha?
O kadar mı az?
Ya çok koyu olsun istemiyorum. Hadi bir damla da senin için koyuyorum. Evet. Karıştıralım bakalım. Gel bak. Çok mu şey oldu? Hiç fark etmedi mi?
Daha açılmadı mı?
Hı? Hmm, biraz daha koyabilirim sanki.
Sanki evet. Çok
Çok az daha koyabilirim.
Ki bir de bu yeşilin tonundan da emin olamadığım için açıkçası biraz öyle yaptım. Bence bu iyidir ya. İyi midir sence?
Bence güzel bir renk oldu bu arada.
Ampulün neden çatladığını bu arada şey yaptım. Akıl yürüterek buldum. Şey oluyor şimdi, epoksi e, çok belli bir miktarda hacim kaybediyor kürlenirken. Ve ampulün etrafına yapıştığını düşün. Ve onu dıştan bir şeyin böyle hafifçe sıktığını düşün. Sıkınca bu ne oluyor? Çatlıyor. Çatladığı için, ama bu sağlam. Hem ısıya da dayanıklı, darbelere dayanıklı, sağlam bir kap bu. Borosilikat. Umarım kırılmaz. Artık kırılırsa da yapacak bir şey yok. Kırılmış olur yani. Kırılmış bir deney tüpümüz olur. En azından bir takım teknikler göstermiş olurum bu videoda. Ama ben kırılmayacağına inanıyorum. Evet. Şimdi vakumlayalım. Bak vakumlarken çok ilginç şeyler oluyor ya. İlginç değil mi? İçinde bak kabarcıklar var ya şu anda.
Evet.
Bu kabarcıklar gidecek. Bir şey olmuyormuş gibi değil mi?
Evet.
Bak sen şimdi. Şu an içindeki havanın çok büyük bir kısmını alıyoruz. Şimdi bu kola gibi köpürecek. Bak.
Aa, köpürdü gerçekten.
Evet.
Vay. Niye şaşırdın gülüyorsun?
Evet. Çek bak. Çekiyor musun? Hı? Şimdi. Tamam. Şimdi bunu içine yerleştireceğim. Altında kabarcık kalsın istemiyorum. Nasıl yapacağım onu? Tamam. Şimdi şunu tam ortaya koyalım. Bu şekil. Geri kalanını koyalım. Daha sonra burada kabarcık kalsın istemem. Hı.
Tamam. Sonunda döküm işlemini de gerçekleştirdim. Şimdi bunun hiçbir şekilde kımıldamadan, en azından bir yirmi dört saat kımıldamadan kürlenmesini bekleyeceğiz. Daha sonra bakacağız. Bir ufak yanlardan destekleyebilirim. Kalıbın şekli bozuluyor çünkü ağırlıktan. Okey. Bakalım nasıl olacak, ne bitecek. Evet, sanki bu çok daha iyi olacak gibi. Artık kürlendi ve kalıptan çıkarabilirim bunu. Daha güzel oldu diğerlerine nazaran. Daha doğrusu buna nazaran çok daha iyi oldu. Bunu da kullanırım ama sanırım masterpiece'im, e, şaheserim bu olacak. Şimdi bakalım. Kalıptan çıkarmak da ayrı bir iş, biliyorsun değil mi bunu? Geçiyor. Biraz da buradan. Biraz da buradan. Tamam. <laughs> Muhteşem bir taktik buldum. Pipetleme taktiği. Şimdi buraları koyacağım ki tekrar yapışmasın diye bunlar. Biraz aşağı doğru sokuşturayım. Pipetleme taktiği. Çünkü yanları tekrar yapışıyor. Bu sefer hiç çıkmıyor. Kalıbı da bozmak istemiyorum. Kalıba da altı yüz lira verdim. Kalıp çok pahalı bir şey biliyorsun değil mi?
Ne?
Sizi sokacağım ya bu işe. Evet. Kalıp önemli. Kalıp, kalıp.
O çok pahalıymış o zaman. Çok maliyeti çok yüksek.
Evet, bu özellikle pahalı. Normalde bu kadar pahalı olmuyor. Daha ufak tefekleri. Ama bu büyük bir kalıp. Şimdi şu arkadan bir bunu ittirmem gerekiyor. Heh. Heh. Yani tekrar da kullanmak istiyorum kalıbı açıkçası. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Çıkıyor.
Bravo.
Vuf, Yeşoş. Şuna bak.
Oha, çok güzel olmuş.
Çok iyi değil mi?
Serdar bu taraf. Oo, çok güzel.
<laughs> İşte bunu yapmaya çalışıyordum.
Aa, bunu eve koyalım.
Bunu ne yapacağım biliyor musun? Kitaplar devriliyor ya kütüphanede.
Oo, çok iyi.
Böyle bunu koyacağım. Bunu da kullanacağım hatta. Baksana şuna. Ki bu şey hali şu anda. Bu aydınlıkta böyle görünüyor. Bir de sen bunu karanlıkta gör şimdi. Bak ışıkları kapatayım da geleyim çek bunu.
Güzel görünüyor değil mi?
Çok iyi.
Evet, bence de.
Bayıldım.
Ben de bayıldım. Güzel bir süs eşyası oldu.
Oha.
Çok iyi değil mi? Ha?
Oha.
Çok çok iyi oldu bence.
Oha, çok iyi.
Evet, ben de çok beğendim bunu Yeşim Başkan. Evet, bu da ampulü. Bunun biraz üzerini zımparalayacağım falan ama bunun hiçbir işleme gerek yok. Bu on numara oldu yani. Baksana şuna.
Evet, bir tık şey gibi de bir de.
Çok iyi. Bak bak.
Bekleyemiyor muymuş Haziran'a kadar, anlamadım.
Evet, bu videoda kendime epoksi reçineden böyle parlayan ilginç iki tane obje yaptım. Bu çok iyi olmadı. İlk girişimim olduğu için büyük ihtimalle öyle oldu ve ampul ve cam uygun değilmiş. Ama bu içine küçük erlen koyduğum ve yeşil parlayan bu arkadaş bence çok güzel oldu. Daha bu kanalda yaptığım en iyi işlerden biri oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala abone değilseniz bu kanala abone olmanızı beklerim. Like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.